Herkese bir başka içerikten daha merhabalar. Bugün sizlerle birlikte bir sürüşteyiz. Son zamanlarda hep gece videoları geliyordu. Bugün aslında gündüz çıkmaya niyetim vardı yani şu anda güneş batmaya yakın. Yağmur yağdı gene Ankara'da o. Yani yoğun bir şekilde her zaman gibi. Yani bu hafta aşırı bir yağmurlu geçti. Hani bir düzen yok yani Ankara'da ya. Enteresan bir şekilde. Hani ya çok aşırı sıcak oluyor, nefes aldırmıyor. Ve ya da aşırı yağmur yağıyor. Bir düzeni yok hiçbir şekilde. Neyse, yerlerimiz de ıslak gördüğünüz gibi. Böyle güzel güzel tatlı tatlı bir sürüş yapacağız. Biraz sohbet muhabbet edeceğiz. Bir şeyler bir şeyler kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şu geçen aslında önceki gündü aynen. Bir video çektim. Yine bayağı bir yağmurluydu. Hatta mahsur kaldım yani, öyle diyeyim. Öyle bir yağmur vardı. Sonra dedim ki bir 30 FPS çekeyim dedim. Nasıl olacak dedim, hani ışık daha fazla oluyor. Abi 30 FPS çektim çekmesine de hani bir de şey demiştim. Görüntü ne olursa olsun atacağım demiştim hani hiç fark etmeksizin. Daha sonra bir geldim izledim de yani atılacak gibi bir görüntü değil hani hiçbir şekilde. Yani o yüzden bir tane video çöp oldu hani bayağı bir yağmurluydu ortalık. Foşur foşur şırıl şırıl suların içinden gittiğimiz bir videoydu. Yani bundan kat ve kat daha ıslaktı yani zemin. Öyle böyle bir ıslaklığı yoktu ama işte video çöp oldu maalesef. Güzel de bir içerik olabilirdi yani izleyenlere de. En azından kafalarındaki birkaç soru işareti gidebilecek şekilde yani bayağı bir suların içinden geçtik yani. Kalın katmanla. İşte gelin görün ki olmadı. O videomuz çöp oldu ister istemez. Yani bu hafta videoları biraz daha şey yaptık zaten. Ben ne diyeyim yani geceleri oldu çünkü denk getiremedik abi. Ya aşırı sıcak oldu ya aşırı yağmurlu oldu. Buyurunuz efendim. Teşekkür ederim yani beni beklediğiniz için gene. Sürüşümüze şuradan devam edelim.
Evet. Abi scooter'a bir tane daha bu sefer BMS güncellemesi mi geldi ya da bir tane daha mı aynı güncelleme geldi tam bilmiyorum. Ya inanın yapmaya cesaret edemiyorum yani. Scooter'a o <laughs> güncellemeyi. Hani bu sefer de onun sistemin açığını yakalarlar, bir daha 25'e düşeriz. Ya o zaman hakikaten scooter'dan yani bir nebze soğuma gerçekleşebilir ister istemez. O zaman da ne yaparız bilmiyorum. Çünkü alıştık birazcık. Ha, bu da çok yüksek bir hız değil ama abi 25'ten de kat ve kat iyi. Siz buyurun efendim. Şu ayarlarımıza yol verelim. Arabalar şoralı değil. Yani herhalde birisini savaşa gidiyor. Birisi de böyle koşu koşu hastaneye gidiyor demek ki yani bu kadar yağmur varken, yayalar dışarıdayken, üstelik yaya geçidindeyken durmamaları da demek ki bunu gösteriyor. Ha ben çok mu kurallara uyuyorum baktığınız zaman skuterın üstünde. Işıklara uymuyorum şimdi ama en azından ne bir başkasını tehlikeye atıyorum ne de en az yani kendimi de tehlikeye atmamaya çalışıyorum. Yani şöyle diyeyim, tehlikeli mi tehlikeli ama hasarı minimuma indirebiliyorum. Buradan da geçelim karşıya. En azından hasarı minimuma indirebiliyorum ben. Kendi çapımda. Yani yağmur performansı da gördüğünüz gibi ıslak zeminde. Yani çok da ıslak sayılmadı aslında ama yani o işte diyorum o çöp olan video bayağı iyiydi aslında yani cidden. Öyle şırıl şırıl <laughs> suların içinden geçiyorduk. Ama şimdi yani kurumaya yüz tuttu. Abi bir yandan da iyi oldu. Yağmur yağsaydı gene çıkamayacaktım. Video sekteye uğrayacaktı. Ama Segway defalarca olduğu gibi bir kere daha kendini ispatladı. Abi karada da sıkıntı yapmam, yağmurda da sıkıntı yapmam diyor kendileri. Gayet güzel, gayet başarılı. Biz memnunuz Segway'den. Segway'den de memnun olmayan birisi varsa sadece şeye memnun değildir diyorum. Hani hızına memnun değildir.
Belki menziline memnun değildir ama 36 wattlık, hani 36 voltluk bir bataryaya göre de ben 75 kiloyum, hatta 76 kilo olduk. Ona rağmen hani sport modda yazılımlı bir şekilde 32 km bölü saat hızda abicim çok rahat bir şekilde 30 kilometre götürebiliyor. Bence gayet iyi baktığınız zaman. Kötü bir değer değil. Yani yağmur performansını zaten mesela şu anda bak ayaklarıma falan bakıyorum. Hatta size de şöyle göstereyim, bakın şurada bir durayım. Yolun kenarında. Bakın şöyle göstereyim size. Nereler ıslanmış. Yani şurası hiçbir şekilde zaten ıslak değil ki ayaklarım da aynı şekilde. Bakın kupkuru, bir de beyaz ayakkabı giydim yani hani. Arka tarafta ister istemez tabii ki biraz sular var. Ya şuralara, şu kısımlar reflektörün üstüne çok su atıyor bu scooter. Onu niye bilmiyorum. Ama çamurlukta ya benim arkama doğru hiçbir şey, hiçbir sorun yok. O yüzden yağmur performansımız gayet iyi, gayet başarılı. Hiçbir sıkıntı olmadan güzel bir şekilde sürüş yapabilirsiniz yani, öyle diyeyim size arkadaşlar. Şimdi ben buradan oraya hala yeşil yanıyor. Şunun önüne ya tamam, oraya sarı yan, kırmızı dönecek. Burada yeşil dönecek şimdi. Evet. Ben buradan sola geçeceğim. Bisiklet yoluna gireceğim. Ne kadar arkamız müsait derken hiç müsait değilmiş. O zaman ne yapıyoruz? Şuradan geçiyoruz. Şuradan geçeriz. Kamerayı da ayarlayamadık. Heh. Tamamdır. Bakıyorum oraya kırmızı yandı. Bisiklet yoluna girelim. Güvenliğimizi bir kat daha arttıralım. Ya bisiklet yolu çok rahat bir şey ya kesinlikle. Ya şu anda çok rahat hissediyorum ama hanımefendinin bir acelesi var demek ki. O dostlama atladı yola. Yani herkesin acelesi var.
Şurada birileri bekliyor ama. Hop. Ay, az önce yaptığımı gördünüz mü? Umarım <laughs> görmüşsünüzdür. Şu ortadaki duba. Ya şu motorlu vardı ya. O beni görmedi. Kornayı bastım böyle, anlamadı. Hareket etti. Ona baktım. Sonra şu dubayı gördüm. Dubaya kilitlendim. Hemen sonra şey yaptım. Yemin ediyorum scooter soldan sağdan gitti. Bacağımı da açtım. Bacağım da soldan gitti. Scooter sağdan, bacağım soldan. Dubayı araya aldık geçtik. Vallahi çok tehlikeli işler. Ha mesela bakın şurada derin bir su var. Neyse konuyu dağıtmıyorum. Bak abi giriyoruz. Tabii bunu bodoslama girmiyorum. Şuna niye girmiyorum? Üstüm ıslanmasın diye. Hiç gerek yok. Kendimi ıslatamam arkadaşlar. Siz izleyenlerimiz kusura bakmayın. Neyse. Ve buraya kadar izleyip sıkılmayan sen. Sana çok teşekkür ederim buraya kadar geldiysen. İyi ki varsın, seviliyorsun. Seni çok seviyorum. Buraya kadar geldiysen, beni desteklediysen çok sağ ol. Çok teşekkür ederim sana. İyi ki varsın. Bunu da araya dipnot olarak sıkıştırmak istedim. Seviliyorsunuz. Çünkü kanalımız da yavaş yavaş büyüyor. Çünkü malum benim şimdi Instagram'dan da paylaşım yapmadığımız için sadece YouTube üzerinden yapıyoruz. YouTube üzerinden yaptığımız için de sadece siz değerli kitleye ulaşabiliyoruz. Instagram'dan olsaydı kitlemiz daha yüksek olabilirdi. Evet, niye Instagram'dan yapmıyorsun diyorsanız da kendimce sebeplerim var diyeyim o anda. Neyse şu sol tarafa gireyim. Şu sol tarafta bir kapanışımızı yapalım arkadaşlar. Şurası biraz daha sessiz sakin. Şurada bir kapanışımızı yapalım. Şu kısım müsait. Neyse. Bugün de böyle bir içerik olsun. Bir başka içerikte daha görüşmek üzere. Hoşça kalın. Takipte kalın.